Bir Tesla'nın bataryası %0'a kadar boşalırsa ne olur? Tesla'nın hemen duracağını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Pog Auto isimli bir YouTube kanalı bunu test etti ve mahallesinde onlarca tur attı. Tesla sıradan bir telefon gibi kapanmadı, tam aksine çok daha beklenmedik bir şey oldu. Ekranda 6.2 mil yaklaşık 10 kilometre menzil kaldığı yazıyordu ve sistem onu en yakın şarj istasyonuna yönlendirmeye çalıştı. Ama sürücü bu uyarıyı dikkate almadı ve sürmeye devam etti. Ardından araç hızını yaklaşık 95 km saatle sınırlandırdı ve gaz pedalı daha az tepki vermeye başladı. Sonunda batarya %0'a düştüğünde Tesla durmadı. Sanki hiçbir şey olmamış gibi ilerlemeye devam etti. Bunun nedeni Tesla'nın acil durumlar için her zaman küçük bir enerji rezervini gizli olarak saklamasıydı. YouTuber ekranda %0 gösterirken bile sürmeye devam etti ve araç tamamen durmadan önce yaklaşık 33 kilometre daha fazla yol gitti. Sonunda sistem uyarı verdi ve araç kendiliğinden yol kenarına park etti.